Çetin Delice, Kırıkkale Orman İşletme Müdürlüğü'nde e, yangın işçisiyim. Yangınla mücadeledeyim. E, Biliyorsunuz e, ülkemizde olan orman yangınları e, büyük bir felaket. Büyük bir felaket olduğu için bunlarla uğraşan da orman işçileri. E, Bu zorluğu en çok orman işçileri çekiyor ve onlarla birlikte aileleri ve sevdikleri de çekiyor. Ben de evlenmekte olduğum eşime bunu anlatmak istedim. Ama söz yetersiz olduğunu düşünüp bir de gerçekte e, işte e, dışarıda yapmasını istedim. E, çok da hoşumuza gitti. İnşallah e, beğenmiştir. E, eşime bunu söylemiştim işte. E, bu zorluğunu göremedi ama yangın gerçekten zor bir olay. E, dedim böyle bir şey yapar mısın? Elbisemi giyer misin? Ondan sonra benim gibi işte baretini giyip orman işçisi olabilir misin? Yangınla savaşabilir misin? O da kabul etti. Kabul ettikten sonra işte sahada böyle bir düzen kurduk. Denedi. E, herkes de olumlu karşıladı. E, ben bu kıyafetten onur duyuyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. E, eşim de e, bana saygı gösterdi. Ben de giyerim dedi. Teklif ettim. Bunun üzerine de giydik ve e, tüm sevenlerimizin karşısına çıktık. Bu durum e, önce garipsendi. Niye? Çünkü gelini beyaz bir şey bekliyorlardı kıyafetle ama olmadı. Yangın kıyafetiyle karşılaşınca biraz şaşırdılar herkes. E, o şekilde oldu ama sonucu güzel oldu.
Eşimin e, isteğini kırmadım. Bu kıyafeti giydiğim için de gurur duyuyorum. Yani işinin ne kadar zor olduğunun farkındayım. Bunu uygulamalı bir şekilde gördüm, yaşadım. Bir nevi ormanları koruyor. İş, yaptığı işle gurur duyuyorum.
Tamam, tabandan şimdi öbür taraftan sor. İyice orayı düzelt.
Evet değerli misafirler, sırada nikah merasimimiz var. Şöyle çiftimize kuvvetli bir alkış alabilir miyiz?
Evet, değerli misafirlerimiz, nikah merasimine geçiyoruz. Neşe Kapıcı hanımefendi ile Çetin Delice beyefendi belediyemize müracaat ederek evlenme isteğinde bulunmuşlar. Memurluğumuzca yapılan inceleme sonucunda evlenmelerine mani hal olmadığı tespit edilmiştir. Sayın Çetin Delice beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Çetin Bey aynı şartlar dahilinde hiçbir baskı ve tesir altında kalmadan kendi istek ve arzunla şahitlerin ve davetlilerin huzurunda Sayın Neşe Kapıcı hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet, kabul ediyorum.
Kırıkkale Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Saygılı adına nikah akdinizi icra ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun. Şahitlerimiz şöyle birlikte tutun.
Yaşar gidiyor. Kardeşleri yanı sıra gidiyor. Hay! Senden da boylarına bakıyorum ama bir bize adet böyledir. Yavrum bize adet. Yüksekte yayladırlar da, serinde yayladırlar. Bu da Ankara'nın.